Mezoni hem de hende gülüyor.
Muhtarım.
Özellikle her yıl olduğu gibi e, Nisan-Mayıs aylarında yılanların çiftleşme dönemine denk geliyoruz şu an. Yani burada sizin de demin gördüğünüz gibi e, üst üste yılan görme şansımız daha çok var. E, buranın coğrafyasına da baktığımızda e, şurada ileride zaten bir tane mağara var. Oradan e, e, yaklaşık belki on on beş metre yerin altında su gelerek burada bir akarsu gibi bir şey oluşmuş zaten. E, günümüzde de hala suyu biraz da e, çekilmiş zaten, onu da görebiliyoruz. Özellikle buraya gelen vatandaşların da e, bu konuda duyarlı olmalarını istiyorum.
Mesela پشت رمضان پیکنیک چنی گالانی اول راوستان لیرا چه دش چکینی گندی ما هنده تینه سیری کرد که هنده گل باشه گل زوده.
Bu burada gördüğümüz yılanların e, hiçbir zararı yok zaten. Zararsız tamamıyla. Su yılandır zaten. Hiçbir şekilde zarar e, vermelerini istemiyoruz. Buraya kim gelir, gelirse gelsin yani. Zararsız yılanlarla dolu gördüğünüz gibi.
هندی تبینه نامون برانه برید مردم ها مارن بعد
O ne? Tavul toza bekleyin belki yemi bu.
Teşekkür.
زخم بتری.
Zaten erken köyde.
Hani göster bakalım.